Habertürk yazarı Fatih Altaylı, orman yangını söndürme uçağı projesinin AKP tarafından rafa kaldırıldığını söyledi. Altaylı'nın bugünkü yazısından ilgili bölüm şöyle. Bahis yangın söndürmek ve yangın uçaklarından açılmışken unutmadan yazayım. Biliyorsunuz AK Parti iktidarı öncesi Türkiye'de buzdolabı, otomobil, fırın, çamaşır makinesi, yol, elektrik falan yoktu. Ama bazı şeyler vardı. Mesela orman yangını söndürme uçağı projemiz var idi. Şimdi TUSAŞ diye bildiğimiz TAİ 1999 yılında bir yangın söndürme uçağı modifikasyonu yapmıştı. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin emekliye ayırdığı 10 deniz karayol uçağı TAİ tarafından modifiye edilerek yangın söndürme uçağına çevrilecekti. Gerekli finansman ise TEMA'nın öncülüğünde sağlanacaktı. Proje yürümeye başlamış, ilk uçağın modifikasyonu yapılmış, uçak 1999 yazında Antalya'daki orman yangınlarına başarıyla müdahale edip yangınları söndürmeye yardımcı olmuş. 1999 depreminde Tüpraş rafinerisinde çıkan yangını da söndürmeyi başarmıştı ve bu uçağa ABD talip olmuş, satın anlaşması bile yapılmıştı. Toplamda ilk etapta 9 olmak üzere 15 yangın söndürme uçağı yerli ve milli imkanlarla yapılacaktı. Ancak bu proje 2002 yılında, yani AK Parti iktidarının ilk yılında acilen rafa kaldırıldı. Gençler bunları bilsinler de her palavraya inanmasınlar.